Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihli futbol tahminleriyle karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi tahminlerini vereceğiz. Öncelikle tabii ki bugün temsilcimiz olan Galatasaray'da sahneye çıkacak. Kopenhag karşısında onu biraz daha fazla değerlendireceğiz, daha fazla yorum yapacağız. Ama öncelikle tabii ki dünkü yaptığımız on dokuz Salı olarak Şampiyonlar Ligi açılışını yaptığımız tahminlerin sonuçlarını açıklayacağız. Kazananlar olmuştur. Oynayan ve kazanan arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum. Doğru bir şekilde oynayan, biz de sekizde altı, sekizde yedi gibi bir olağanüstü rakamla açılışı yaptık. Bir iyi bir tut tutturma geldi. Neredeyse full çektik. İlk maç Milan Newcastle maçı beraberlik verdik. Beraberlik kuponumuz geldi. Bu maçta sıfır sıfır bitti. Bu maç geldi. Diğer maçımız beraberlik maçı Lazio Atletico Madrid maçı bir bir bitti. Bu da berabere sonuçlandı ve geldi. Ve bu iki maç önerdiğimiz kupon olarak on gibi orandan kazanılmış oldu. Oynayan ve kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Diğer verdiğimiz kupon olarak Barcelona açılışta özlediği Şampiyonlar Ligi'nde farklı yener dedik. beş sıfır yendi, gelmiş oldu. Ve Manchester City farklı yener dedik. Onlar da üç bir yendi. Ve sadece bir gol farkla bu gelmemiş oldu. Sağlam kupon olarak önerdiğimiz diğer maçlardan da Young Boys Leipzig bir buçuk gol üstünde Leipzig yener dedik. üç bir Leipzig yendik. Bu da geldi. Feyenoord yener dedik. iki sıfır yendi Celtic'i. Bu da gelmiş oldu. Paris Saint-Germain Dortmund maçı gelmeyen tek maç. O da iki buçuk gol altında kaldı. Son dakikalarda P S G bir gol attı ama sözde maç sonu diye saymadılar. VAR'a da gitmedi. Offside olmayan bir goldü. VAR'a da gitmedi. Ne olduğunu o maçta anlatmaya değmez. Yine olayı yaptılar bazı kuponları patlatmak açısından. Ve Shakhtar Porto maçında da Porto kazanır. Shakhtar eksik olarak oynadığı maçta Porto kazanır dedik ve Porto kazanmış oldu. Bu maçımız da geldi. Yani sekizde yedi diyebiliriz, sekizde altı diyebiliriz. Tutturduk. Kazanan arkadaşları öncelikle tebrik ediyorum ve bugünkü maçlarda da başarılar diliyorum. Kazanan arkadaşlar yorum kısmına yazarsanız biz kazandık, şu maçları oynadık ve kazandık.
Rakam vermenize gerek yok. Şu şekilde oynadık ve kazandık derseniz sadece o yeterli olur. Rakama ihtiyaç yok. Geliyoruz bugünkü maçlara. Dediğim gibi abone olmayanlar abone olsunlar. Beğenilerinizi bekliyoruz. Bildirimlerinizi açın ki video ne zaman gelirse karşınıza çıksın. Siz de kullanıp kazanabilirsiniz. Bunu biz ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Abone olun. Bildirimlerinizi açın. Katıl butonumuz hala yok. Tahminleri veriyoruz. Kuponları veriyoruz. Bunlar sadece ücretsiz zevk için oynayan arkadaşlar için ve tabii ki gelir elde etmek için, para kazanmak isteyen arkadaşlar için de destek olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda durumumuz öyle. İlerleyen zamanlarda tabii ki katıl butonu açacağız ama bu yıl özellikle böyle devam etmeyi düşünüyorum. Destek olmak açısından teşekkürler butonu var. İsteyen teşekkürler butonundan bize destek çıkabilir. Videoların daha seri gelmesi açısından ve daha kaliteli gelmesi açısından destekte bulunursanız biz de kalite seviyemizi yükseltmeye çalışırız arkadaşlar. Başlıyoruz. yirmi bugünkü maçlarla yirmi Eylül iki bin yirmi üç tarihli temsilcimizin maçı olacağı günde ilk maç Real Madrid Union Berlin. Union Berlin ilk defa Şampiyonlar Ligi'ne kalıyor, kaldı. Oynayacak. Real Madrid'in tecrübesini, oyununu konuşmaya değmez. bir buçuk gol üstünde Real Madrid kazanır. En az iki sıfır, iki bir, belki üç bir gibi bir maç olur. Real Madrid bir buçuk gol üstünde kazanır, bir altmış oran. Geliyoruz Galatasaray Kopenhag maçına. Bunlar iki erken maç olacak. Galatasaray temsilcimize başarılar diliyoruz öncelikle ama Kopenhag maçında kazanamazsa hangi maçı kazanır? Yani bu kilit maç. Bu maçı kazanamazsa zaten grupta işi çok zora girer. İkinciliği unuturuz. Üçüncülük için savaşma durumuna gireriz. Ki kazanırsa bu maçı Kopenhag'da, diğer maçta Kopenhag karşısında kaybetmez Galatasaray. Kesin olarak üçüncülüğünü garantilemiş gibi olur. Ki bu transferler Ziyech gibi, Zaha gibi transferler, Ndombele gibi transferler niye yapıldı? İşte bu tür maçları kazanmak için yapıldı. O yüzden bu maçı Galatasaray kazanmak zorunda ve kazanacaktır. bir yetmiş orandan deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ama iki buçuk gol üstü de alternatiftir bu maçta. Kopenhag'da gol atma durumu olacaktır Galatasaray defansı karşısında.
Geliyoruz yirmi birdeki maçlara. Arsenal maçı. Arsenal P S V Eindhoven uzun dönemden sonra Arsenal tekrar Şampiyonlar Ligi'nde ve bu maçla birlikte açılışı yapacak ve Şampiyonlar Ligi duyulacak Arsenal Stadyumunda. Yani biz de bir Arsenallı olarak formayı da giydik, görüyorsunuz. Bir Arsenallı olarak Arsenal'a başarılar diliyoruz. Ama bu maçta öngörümüz tarafa gitmeyin. iki buçuk gol üstü alın. Arsenal bu türlü heyecanlı maçlarda olası sürprizler de yapabilir. P S V Eindhoven bu sürprizleri yapabilecek güce sahip. Golcü bir takım. Her şey olabilir. iki buçuk gol üstü alın sağlam olarak ve zevkli bir seyir zevki olan bir maç seyredin arkadaşlar. Geliyoruz Bayern München Manchester United maçına. Galatasaray'ın grubundaki bir diğer maç, iki favori takım. Manchester United'de eksikler var. Bayern München'de Harry Kane geldi. Harry Kane Manchester United'de gol atmayı sever. Tottenham döneminde de bayağı bir Manchester United golü vardır. Bu maçta da formül bu. Harry Kane gol atar ve Bayern München kazanır. Bu formül oluşacaktır ve Bayern München kazanacaktır. Bu maçı duyduğum zaman hemen aklıma doksan dokuzdaki final gelir. doksan dokuzdaki finalde Bayern München yine daha güçlüydü. bir sıfır öndeydi doksanıncı dakikaya kadar. Sonra Teddy Sheringham ve Solskjaer'in golleriyle kupa Manchester United'in olmuştu. Şampiyonlar Ligi finali. Bu maçı hiç unutmam. Hep aklıma gelir doksan dokuz finali. Hatırlayanlar bilir, hatırlamayanlar özete bakabilir, geçmişe gidip biraz hatırlayabilir. O maçın kafasında da olacak olan bir Bayern München olacak bu maçta ve farklı bir galibiyet hazır eksik Manchester United'i yakalamışken alabilir. Bayern kazanır sağlam olarak diyorum bu maçta. Sağlam olarak oynayabilirsiniz. Bir diğer maça geçiyoruz. Benfica Salzburg maçı. Fazla değinmeyeceğim. Benfica kazanır büyük bir ihtimalle ama gollü bir maç olur. iki buçuk gol üstü. Salzburg'da golcü takım. iki buçuk gol üstü bir elli oran. Ve diğer maç Braga Napoli. Braga güçlü kendi evinde ama Napoli çok daha güçlü. Napoli bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde saldıracaktır. Napoli kazanır bir yetmiş oran. Real Sociedad Inter maçı. Tam bir beraberlik maçı. Inter beraberlikle başlamayı sever. Güçlü taraf Inter tamam ama Real Sociedad kendi evinde bu maçı bırakmaz. üç orandan beraberlik alabilirsiniz. Sevilla Lens maçı Fransızlar debutant, Sevilla tecrübeli ama çok kötü performansla girdiler yine Primera Division'da. Tabii ki Şampiyonlar Ligi başka. Sevilla kazanabilir ama burada da bir beraberlik bekliyorum. Belki sıfır sıfır, belki bir birlik bir beraberlik bekliyorum. üç kırk orandan beraberlik oynayabilirsiniz. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra hızlı bir şekilde kuponlara geçiyoruz. Yine bir sağlam ve bir beraberlik kuponu size vereceğim. Öncelikle sağlam kuponla başlıyoruz. Arsenal P S V Eindhoven iki buçuk gol üstü bir elli oran. Bu maçı iki buçuk gol üstü alın. Rahatlıkla, zevkle bir maç seyredersiniz. Keyif alırsınız arkadaşlar. Bir diğer maçta Bayern München Manchester United maçı. Bayern München kazanır bir elli oran. Bayern München bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde çok daha fazla saldırmak isteyeceklerdir. En büyük hedefleri yine Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Harry Kane'in gelişiyle beraber Harry Kane de zaten o yüzden Bayern München'i seçti ki o da tarihinde bir kez bile Şampiyonlar Ligi finali oynamadı ya da Şampiyonlar Ligi kazanmadı. Onun kazanmak amacıyla da Bayern München'e geldi. Almanya'da zaten şampiyonluğu alırlar. O yüzden büyük bir hedefleri Şampiyonlar Ligi olacak. Bu da bir başlangıç olacak. Manchester United'ı yenecekler. Yani bir elli, bir elli, iki yirmi gibi orandan iyi bir şekilde kazanırsınız. Sağlam kuponumuz bugünkü bu. Arsenal P S V iki buçuk gol üstü, Bayern München, Manchester United, Bayern München kazanır. bir elli, bir elli. Ve beraberlik kuponumuza geçiyoruz. Real Sociedad Inter berabere üç oran ve Sevilla Lens berabere üç kırk oran. Bu iki maç beraberlik maçlarımız kombin olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar ve on orandan yine kazanma şansı elde edersiniz. Bu videomuz da böyleydi. Herkese bol şanslar, herkese iyi kazançlar diliyorum. Dediğim gibi abone olmayanlar abone olsun, bildirimlerinizi açın, beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız varsa yorum kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağız. Bir başarılı videoyla tekrardan umarız kazandırırız ve yarınki video için Konferans Ligi ve Avrupa Ligi maçlarla tekrardan beraber oluruz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.